Geldim abi. Bir şey diyeceğim. Erkenden şu üst tarafı clearlayıp bana gelsene. Garanti kill çıkartırız.
Geleyim de yani çok saçma bir pathing olur. Blue'dan başlasam daha iyi olurdu. Çünkü normalde buralara girmeyeceğim hiç.
He.
Kuşa muşa girmeyeceğim.
Kanka gel level 1 Eray.
Bir izin ver. Ha.
Adro, şunu açtığımı yanlışlıkla belirtmek isterim.
Aldın aldın. Aldın agroyu.
Ver o zaman, ver o zaman. İttireyim bari. Vur sen de vur.
Kafi.
Kerem çok teşekkür ederim. Fazla bile yardım ettim bu arada.
İşte ormancının halinden ormancı anlıyor hocam.
Vallahi öyle ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi öyle ya. Vallahi öyle. Bugün Kerem'in chatinde isyan çıkartmaya çalıştım.
<laughs> İyiydi onlar ya.
Test ettik ama.
İyiydi iyiydi.
Bir isyan denemesinde bulunduk Kerem'in chatinde arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Sana bir 500K RP kitleyecektim.
Enti iyi deneme.
<laughs>
500K yani. 50K da değil, 500K.
Kerem'e dedim ki sen 500K RP çek, parasını ben ödeyeceğim diyorum. Çekiliş yaptım.
Ne kadar ediyor?
O, bilmiyorum da çekseydin kalp krizi geçirirdim ama Kerem, biliyor musun?
Çok ediyordur. Yok.
Zaten Elijah ödeyecekmiş arkadaşlar deyip çekseydin.
Ama böyle inanılır bir rakam söyleseydin yapardım. Şakasız yapardım. Ne bileyim 10 bin 10 bin deseydin hiç acımam, yapıştırırdım.
Valla. 10 bin lira tamam. Bundan sonra şaka yaparken demek ki ona göre yapacağız Kerem'e arkadaşlar.
Evet.
Aynen. Limiti var.
Kerem'in sağ solu belli olmuyormuş abi.
Jayce'in flash'ı yok, haberin olsun.
Yemedim bu arada bunu.
Valla süper abi.
Evet.
Ben bota pathing attım da bizim bot itti. Hiç beklediğimiz gibi olmadı.
Yuh.
Bu nasıl bir bug ya?
Oğlum bu ne?
Ne oldu lan? Yoldayım.
Oo.
Lulu bana koş. Lulu bana koş. Lulu
ADC diff.
Abi relax.
bana koş.
Flash yok. Flash yok bu arada bunun.
Sen relax.
Ne oluyor lan orada? Aldınız herhalde.
Aldınız. Nereye ölme.
Lee Sin top, Lee Sin top.
Gördüm.
Abi. Tamam.
Tamam ben bunu oynayacağım bu arada.
Onu da alırım.
Bunun E'si yok ya.
Adro bug'a öldü ya.
Tamam
<laughs>
Harbi çok garip bir şey öldüm.
saldım saldım saldım.
Ne öldüm anlamadım.
Farm arkası Q yedin kanka ya.
Dojladım diyorum bir de yani.
Çaktırma çaktırma çaktırma, geldim geldim.
Lee Sin'de flash yok.
Tamam bunun da flash'ı yok. Bunun da flash'ını aldım.
Oo, flash yok, güzel. Koş abi, koş abi.
Rahatsınız abi, kafanız rahat.
Güzel, güzel, güzel.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tamam şimdi Lee Sin'in flash'ı yok dediniz değil mi? Hemen şöyle bir alt CTRL X yapalım abi.
Evet, evet.
Jhin, Morgana, Lee Sin.
Adro bunun flash yok.
Kanka yok da ben
Gel.
Tamam gayet iyi.
kesen bunu.
Neyse.
Flash'ların timingini aldık arkadaşlar.
Flash atasım geldi de neyse.
Ben söylerim bu arada, timinglerini programa tutturuyorum.
Okey. Hata payı yok.
<clears throat> Tamam aynen. Mid'e geldim Efe.
Hazırım.
Yoldayım kanka. Flash var mı?
Hazırım gördüm. Var.
Mordex hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Biraz sakin oynayalım. Oğlum yiyordum he. Şakasız yiyordum onu.
Sıkıntı be Kerem.
Tertemiz.
Çok, çok minyon vardı.
Yoldaydım.
Çok minyon vardı.
Tertemiz agalar. Ben bir dedim kol geliyor mu? Telsizi bir açayım. Fight'lara kadar biraz chill takılırız. Fight'larda telsizi daha çok açarız.
Eray şurayı pushlama keşke gelseydi. Kanka Eray
Abi.
Ay.
ne yapıyorsun?
Kardeşim bu nasıl supportmuş böyle ya?
Abi
Kardeşim adam
Adam Lee Sin'i kesmiş. Manyak mısın oğlum?
Lee Sin zayıf zayıf zayıf. Yoksa Eray'ın o hareketi reportluk da Lee Sin zayıf çıktı.
Abi 300 canla bana dalıyor. Nasıl reportluk? <laughs>
Hayır oğlum. Lee Sin çok güzel lifesteal olan bir karakter W'sundan kaynaklı.
Tamam abi ben kapris yaparım. O W'sunu vuracağı zaman da kaprisle şey yaparım.
Adam senin kaprisine katlanamadı Eray. Güzel hareket.
Abi aynen öyle.
Mide bakabilirim.
<laughs>
Ben base'liyorum Eray, dikkat. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Artık şovu yapalım dedim. Gittim Jinx aldım. Dün çok güzel bir Jinx maçım vardı. Son maç. O yüzden canım çekti dedim. Bir daha bir oynayayım bunu. Bir daha gittim Jinx aldım. Aldılar ya. Aldılar abi. Takım güzel ya. Bu takımla yok mu şöyle bir Westmaster Flex falan? Hı? Akar da denk gelemiyoruz. Bu da ikinci yayınımız arkadaşlar. İkinci yayınımız yani. Çok zor oluyor 5 kişinin toplanması, aynı anda yayın açması vesaire. Bunu yaptıktan sonra iş kolay. Hadi bir telsiz açalım. Abi yoldayım da.
Oo.
Liva ay.
Gel bana doğru biraz.
Bir şey söyleyeceğim. Q get Q yiyeceğim, getireceğim sana.
Çok
Getirdim
Çok iyi.
güzel.
getirdim getirdim.
Adro var mı bir şey?
Sen de adro topla.
Ben yaklaşamam.
Aa o nasıl ya? Bir şey söyleyeceğim, oynayabiliriz.
Abi oynuyor biz de herkes kaçmış ki.
Benim
Tamam beni fokusladılar ya bir anda.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Tamam. Abi benim hiçbir şeyim yok bu arada.
Şeyin ultimiz var.
Benim.
Baitleyip ulti alabiliriz.
Gir, gir.
Giriyorum
Ben ufaktan geliyorum
Elijah gir, Elijah gir.
giriyorum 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 giriyorum.
arkadaşlar.
Tam bekle, EQ mesafesi bekledim.
Ufaktan geliyorum.
Tam Lee Sin'i aldık, Lee Sin'i aldık. Morgana'yı da götürebilirim seni, hepsi olur. Beni yatırma.
Süper.
Tutuyorum, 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 tutuyorum. Çıktım, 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 çıktım.
Yetişmedim uzak. Güzel. Gayet iyi, gayet iyi.
Reflex bir şey.
Güzel.
Helal lan takım. Helal lan
Helal
İşte
Helal bu arada.
takım.
bu ya.
helal helal.
Helal oğlum, vurun lan smite'ı buraya.
Selvalar be.
Helal. Helal.
Zevadar helal olsun.
Helal helal.
Olan bizim farmlar oldu. Helal derken Elijah çaktırmadan
Ya Adro sen de, sen de.
Hayır hayır, ben yapmadım. Kapris yaptı.
4 farmım gitti.
Lulu kapris yaptı. Lulu'nun kaprisi ne oldu?
Aynen öyle.
Bunlar sana red olarak, kurt olarak geri dönecek. Ben bunları yazıyorum deftere.
Oğlum C4 <laughs> C4 oynuyorum lan zaten.
Hepsi not alınıyor.
<laughs> C4 oynuyorum zaten.
Deftere yazıyorum.
Red'i alabilirsin.
Arkadaşlar arada titriyor. FPS çok artarsa titreyecek. Ben bunu 144 yapayım, titremesin. FPS çok artarsa, hareket öngörmeniz açıksa çar titrer arkadaşlar. Çok titrer. Gereksiz titrer. Ve kare atlar. Titremesi sıkıntı değil de kare atlaması sıkıntı oluyor. Yani FPS'iniz aşırı fazlaysa West'te oynuyorsanız bunu açmayın. Yani bunu açtığınız mı deliriyor. Açmayın. Öyle. Size bilgi. Hoş geldiniz bu arada. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şu anda deli dojlar atabiliriz. FPS'te sabitledik. Ne oldu? Ben pingleniyorum.
Alo.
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 Ne oldu? Syndra bizi pingledi. Kendi konuşmuyor.
Kanka biri ping atıyor.
Rezalet.
Alo.
Ben atmıyorum.
Kim atıyor ya?
Abi dede oyunda atıyordur.
Yani.
Bu işler ondan sorulur.
Flash yok kanka bunun.
Bu hoş geldin. Çok teşekkür ederim abonelik için. Oo. Bu mu? Değil ya. Of. Alalım buraya da. Ha, kendi alacak çakal. W attı kendine. Eray oynayacağız mı?
Flash'ı yok bunun bu arada.
Eray.
Geldim.
Gel gel gel.
Bunu. Tamam güzel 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 güzel, gayet iyi gayet iyi gayet iyi.
Güzel.
Güzel güzel.
Adro ulti harcamasaydın orası şeydi ha.
Diğerini de almıştım harbi.
Hmm.
Aha Lee Sin bende olacak herhalde.
Sal istersen bana botu sal. Hı? Botu sal
Tamam.
Ha, botu sal abi.
kanka.
Tamam. Burada alalım.
Bakalım. Lee'nin ormana girdik. Bir şey diyeceğim. Eray buradan keselim mi bu adamları?
Aa!
Adro.
Gördüm, döndüm.
Lan.
Eray'ı gör, Eray'ı gör.
Beni.
Kanka hafif bana gelsen.
Eray dövüyor lan.
Merak kesti ki onu.
Eray deli ya.
<laughs> Manyak.
Aa kaçtı mı ya?
Adam flash attı. Aa gördüm onu Adro. Adro gördüm. Adro devam et adama. Adama devam et.
Efe abi sende ya.
Keseriz lan.
Abi arkası gelir ama. Bak.
Kapatın oradan abi, kapatın oradan.
Aa bak bu sıkıntıya sokar seni.
Aynen.
Çık Adro.
Abi abi kaç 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 kaç.
Adro çık.
Ultisi, Jarvan ultisi var.
Aa.
Jarvan ultisi var.
Bir şey diyeceğim. Shen'in ultisi döndü aslında. Shen'in ultisi döndü.
Hayır belki ben
Kandırabiliriz.
Shen gank yiyor. Shen gank yiyor.
savaşıyorum, ben savaşıyorum.
Aynen.
Tamam. O zaman aldık abi bunu. Aldık bunu. Madem bizim oğlana gank atıyor Lee Sin burada. Tamam. Aldık bunu, çökün abi.
Aa. Kötü öldüm ya.
Kanka canı az var mı Zega?
Şey, Jace bir can.
Var.
Jace'in canı yok Adro.
Gözlemliyorum, gözlemliyorum,
Jace'i atabilirsin.
B
gözlemliyorum.
Adro Adro şimdi sende.
B.
Alttan geliyor.
Ay, çalıda B koyacak.
Yolladın mı?
Yolla.
Abi ben bir gideyim ona.
Oğlum buraya yardım lazım bana da. Neyse.
Lee önüne geçecek herhalde. Ya of.
Geldim Adro bana doğru.
Kanka
Hadi
Aga Eray koşuyorum.
yeseydin keşke o Q'yu.
be.
Kanka ben Morgana'yı görmedim bu arada.
Keşke yeseydin. Enti enti.
Ah be.
Lee Sin de Jace'i gördü.
Görmedim ki.
Onun önüne geçti. Burası bize biraz kötü oldu.
Evet.
Okey,
Olur
O sıkıntı yok.
sıkıntı değil.
olur.
Avans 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 avans.
Aynen öyle.
Olur. Tamam midi ittim ben abi. Kafamız rahat. Drake'i aldık bu arada ya. Sıkıntı değil abi. Drake'i aldık. İyi yönden bakalım.
Ultim
Biz midden devam
Şimdi bir
geldi, haberiniz olsun.
mı ediyoruz bu arada?
level iyi.
Ben gelirim, ben gelirim ya.
Yok bence
İttim burayı.
Tamam.
<clears throat> Değişelim abi.
öyle bir şey yapma. Benim Blue'yu kim aldı lan? Ne alaka?
Ha, Eray'a bak hemen. Yok, Eray'da yok. O zaman
Ne alaka oğlum benim?
Aa, her şeyi bana atıyor.
<laughs>
İlk Eray'a bak.
Eray.
Bir şey kayıpsa Eray'ın üstüne hemen gel zoomla şöyle. Onda bir şey görürsen vardır.
Hayır kim almış olabilir şakasız bu arada biz fight atarken?
O şey bana beni görecek var mı?
Abi
Bakacağım.
Yok.
bottaki Jhin'i gördük biz.
Flash yoksa at ultiyi kes abi bedava. Çıkamaz.
Beyler geldim. Demasya baba. Adro aldım.
Demezse be ya.
Vurmuyorum. Oto atak kestim.
Aldım. Ha, para bile vermiyor ya.
Lee top, Lee top.
Evet adam kili
Alamadım lan kamyonu.
Hiç kimse izlemedim.
salıyor. Bak oradan alıyor yani. Şu anda diyecek ki kili saldım.
Güzel taktik ama.
Adro bir şey diyeceğim. Beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Evet. Tabii ki buradaki herkesi seviyorum.
450 gold'la 60 gold'u takas edecektim ama edemedik. Yine onu da sen aldın.
Yani 450 senin olsun 60 bin olsun fark etmez.
Kamyon fetişim var lan sende.
Alamıyorum ki.
Kamyoncu <laughs> Alamıyorum diye.
Kamyon fetiş.
Tamam ben reseti koyuyorum, bir Kerem'e bakacağım.
Abi hiçbir kamyonu alamıyordum.
Kerem dövüyor lan bu arada 1v1'de çocuğu. Evet dövüyor.
Oğlum güçlüsün
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Dövüyorum da Lee gelir.
Ne vuruyor kanka bu ya?
Tamam sıkıntı yok. Geleceğim ben sana Kerem.
Kanka ben bakıyorum sana. Kerem geliyorum.
Ben de yoldayım.
Kanka zor bu arkadaşlar bu. Oo. Şimdi Ghost'um dönerse buraya oynayabilirim. Lulu'nun ultisi de var. Zor yani. Bayağı zor. Yani ultisi yoksa Lee Sin'in daha rahatız ama bilmiyorum ne yapacağız.
Kerem falan bizde olsun.
Haydi kaçtım ben.
Kanka Shen ultimiz varsa biz şımaralım.
Tamam.
Var var.
Evet. Bana bağırın ama direkt Shen ulti diye.
Tamam.
Tek kişi bağırsın.
Tamam.
İsteyen.
Ha,
İsteyen bağırsın.
Bir şey diyeceğim. Ya bunu dive'ladık ya Kerem.
isteyen mi?
Geldim ben. Bunu dive'ladık. Gitsene. Geldim geldim. Bana skill attı oradan kardeşim.
Öyle ye kanka ölmez. Ölürsün.
Kerem!
Lan lan.
Cezalandırma zamanı.
Ölmedi kanka
Ha, tamam
Ölmezsin Eray be.
tamam.
Yine.
Allah'tan atmamışım ha.
İyi ki atmadın harbi.
Oh.
Tamam. Aa bak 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 bak.
Şöyle tak diye.
Bu arada ben bunu darlarım.
Slow. Tam geldik geldik dur.
Beklerim sizi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi.
NT.
Devam edebilirsin abi.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Gayet iyi gayet
Gayet iyi.
Ghost'um var da
Güzel.
iyi gayet iyi
o.
Gayet güzel.
gayet iyi gayet iyi.
Elinize sağlık beyler.
Geldim.
Easy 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 easy.
Allah.
Yani.
Kerem gelemiyorum.
Amık yani.
Olur olur. Olur olur.
Sen de öldün.
Yok, ben ölmem de.
Ölmedin. Kaç kanka kaç.
Ya.
Çok aşırı anlı ki.
Evet. Keşke Eray'a atsaydım aslında, alabilirdik.
Alamet açıyorlar. Ne yapıyorlar onlar, bir terbiyesizlik saygısızlık.
Nereye atsan nasıl alacağız? Ha çıkışında mı
Ne bileyim.
Önceden gelip alırım.
oynayacağınız? Ha en başta diyorsun.
Ha. Evet evet.
Gelmeme gerek yok değil mi? Onu alıp bırakacaklar diye tahmin ediyorum.
Ne olabilir de.
Evet yani abi.
Yani çünkü herkes...
Ama alamayacaklar gibi abi. 15 vuruyorlar kuleye.
Yo ona alırlar ya.
Geri zekalı 3 kişi vuruyorlar çünkü. Bilseler.
Evet kafa çalışmıyor biliyor musun Kerem?
Evet.
Kafa çalışmıyor.
Geldim bu arada.
<laughs>
Yetiştik Eray.
Jhin uyandı bu arada. <chuckles>
Alamadılar.
Adamlar yemin ederim dolar söküyorlarmış gibi
Adro itemin bitti.
Bitti. Base vermesene burada kanka, yetişebiliyor musun?
vuruyorlar kuleye.
Ultim yok.
Vallahi koşuyorum ama.
Kanka şuna baktın mı Raşit?
Döndü biz alalım.
8 saniye.
Biz alalım.
8 saniye.
8 saniye.
Bakayım kankam.
Aa bunlar niye değişmiş lan?
Bakayım kankam.
Adro it sen.
Tamam biraz Sylas'ı dövelim.
Geldim <clears throat> kapatıyorum
Görüş abi.
O.
Crit vurdu.
bu arada bot lane.
Crit vurdu, alamadım farmı yine ya. Vurmuyor vurmuyor. Buradan.
Flash'ı gördün mü?
Tamam kaçtı kaçtı. Al al gördüm gördüm.
EQ flash'ı.
Tabii tabii süpersin de.
Ya.
Ya kardeşim benim ya.
Nasıldı? Söyle bir daha, bir daha söyle nasıldı?
Bir daha süpersin.
Üf aa aa ne yaptın?
Ya yaşlı adam diyenlere gelsin bu refleks bak.
Aa, aa. <laughs> Allah.
Ya.
Bu silah ne yapıyor ya?
Adam kanka yok artık.
Kanka çık. Hız ver.
Niye oraya geldi o Kerem'in önüne geçti Silas?
Değiştiler. Jace de buraya geldi. Yardım lazım herhalde. Geliyorum kanka. Topa geliyorum ufaktan.
Gel Canaz.
Bayağı iyiyiz ya.
Sen bir dayan şöyle. Orayı da iterse, devam ederse ölür.
Eray yapalım mı?
Bir dakika kanka. Bir dakika kanka.
Lee Sin geldi.
Heh, tamam geldim.
Tamam, ne yapalım? Dalalım mı? Jarvan var arkamızda.
Süpersin.
Kanka arkamızda Jarvan var.
Hadi oğlum.
Ne olacak?
Let's go be. Aldın aldın Lee Sin'i.
Dal.
Ulan siz benim Kerem kardeşime, siz benim
Öldü o da. Hadi hadi double double.
Allah.
Flash.
Öldüm.
Adro koştum.
Öldüm ben.
Hayır, hayır.
Ben öldüm galiba.
Yardım ADC bırakmam seni Adro koş.
Asist. Ah be, ondan asist gelmedi.
Ha, attım slow'u da.
Adro seni bırakır
Oy.
Tamam.
mıyım oğlum? Adro seni bırakır mıyım lan?
Oy range.
Range'i bir
Adro seni
Helal.
koruduk var ya.
bırakır mıyım oğlum?
Çok iyiydi.
Bak seni süperdin süperdin.
Ejder ejder ejder.
Helal abi.
Süperdin, eline sağlık. Şöyle bir kenardan bir Morgana'ya bakmak istiyorum sadece.
Range'lar.
Büyük yine kaçtı. Bak. Büyük farm. Bende ne sıkıntın var? Yine kaçtı. Sakiniz.
Smite'ım yok Adro bu arada ya. Lee gelebilir.
Aldık ya. Aldık aldık.
Şuraya bir tane bir şey koyalım. W'ye 2 atmıyorum.
Benden çıkacak maksimum burst 300 hasar bu arada. Atayım mı?
Ben
Bu.
At abi.
middeyim.
<laughs> Burst attım.
Benden de bu. Tamam güzel. Gayet iyi.
Hadi bes. Ha, büyük farmı
Kerem.
Ultim var.
dövmeye gidebilir miyiz müsaitseniz çıkışta falan?
Şimdi.
Yine kaçırdım ben onu çünkü. Hep bende kaçıyor bak. Sinirleniyorum, yutkunuyorum.
Bak.
Şu büyük farm kaçmasın artık. Bak. Aramızda mevzu var.
Adro sende de mi var lan o?
Abi yok hiç. Yok büyük farm. Ben kaç yıldır
Oh.
Değil mi?
YouTube'dayım, yayındayım. Bende olmuyor.
Bende şeyde oluyor Adro.
Yok.
LeBlanc gibi böyle 5 vuran serilerde oluyor.
Ben de onlarla alıyorum en garibe.
Eray ulti kendine.
Geldim.
Ha flash attım ya.
Tamam.
Aman dikkat.
Ne kaçtı bak.
Biz geldik Adro'yla.
<laughs> Lafı üstüne.
Yemliyorum,
Geliyorum
Adro geliyorum ben de ufak ufak.
yemliyorum, yemliyorum, yemliyorum.
Geldik geldik.
Ufak ufak geliyorum arkadaşlar. Dikkatli oynayın.
Alıyorum abi içeriye, topladım topladım.
Oy.
Hop bir
Vuramıyoruz.
Allah bug'a girdi.
anda. Bir anda çıktım abi Q'la.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Oy kardeşim var ya.
Aha, aha.
Allah.
Maymun spor geliyor.
Aha.
Hadi lan bir hit atın.
Çok iyi.
Kuleye vuruyorum.
Vallahi yetişmedi benim skill'ler.
Bak
Kuleye vuruyorum.
Güzel.
bak kim geldi, bak bak kim geldi, bak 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 Jhin geldi, Jhin geldi, Jhin geldi.
Morgana Q. Tamam. Gördün mü Jhin'i?
Çok güzel.
Ben yedim.
Yetişeceğim, slowlayacağım, slowladım, slowladım. Var mı bir hareket?
Ulti var mı? E3, E2, E1.
Ward ward içeri ward içeri ward.
Ah be.
Abi yavaş alalım burayı.
Aa yok. Alamet, alamet. Çık abi, çık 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 çık.
Tamam iyiyiz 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 iyiyiz.
Oo.
Vursun vursun, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Şunları.
Syndra kaldı orada.
Yo ben bilerek adamın ultisini bozdum.
Yo bilerek bekliyor ya.
Siz devam edin.
Ultisi üzerinde ya onun.
Ha, okey.
Ne oluyor lan? Bak sinirlendim beyler, gelin abi.
Oo, yap yap.
Sinirlendim abi, gel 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 gel. Kan
Oy.
Tamam tamam.
içeri çekersem ölmem. Tamam.
Kule bende, kule bende.
Sinirlendim kardeşim.
Tamam çıktım.
Kuşu aldı, canını verdi, gayet word.
Abi hız verdi.
Baba ben öldüm ya. Şey, alameti alabiliriz bu arada.
Hı.
Adro arkandayım.
Şimdi. Şuradan şunu çekelim.
Çok iyi.
Çok temiz.
Allah.
Gerek yok.
Sylas
Sylas
Silas burada.
yukarıda.
var arkada, dikkat.
Tamam, sakin.
Nerede arka kanka?
Tamam.
Arka neresi?
Şurada.
Tamam.
Şurada şurada.
Şurası.
Şurası.
Oradan kuleyi sökünce alamete gelsenize beyler.
<laughs>
Hep birlikte bir alamet yapalım.
Tamam.
Tamam. Koşun.
Koşuyoruz Eray.
Bir fotoğraf abi. Alamette bir fotoğraf istiyorum.
Koşuyoruz.
Oh, Morgana
Morgana AFK mı?
Alametle fotoğraf mı?
çıkmış, yaşasın kanka.
Dur geliyorum o zaman. Bir dakika.
<laughs> Ya.
Dur dur, fotoğraf varsa geliyorum.
Bak yine başladı. Fotoğraf çekeceğiz kanka ama çıplak değil Efe'cim. Rica ediyorum üstünü başını çıkarma kanka.
O zaman ben base atıyorum bir dakika.
Hayda.
Giyinip
Hayda.
Ben base'ledim.
geleyim kanka. Bir alışveriş yapayım, üstüme başıma bir şeyler alayım.
Canım. Yani üst. Ay artı bir.
Sen al üstüne başına bir şey al. Smite yok.
Yaralı yaralı fotoğrafta gözükmek istemem.
Çalamaz herhalde.
Yok canım.
Dur şunu ben alayım.
Tamam. Beyler 2, 2,5, 2 600 para var.
Bir anda dönsene bir de. Bir de dönsene bir anda. Şakasız bak şakasız.
Bence reset
Abi
Base
reset reset reset.
reset reset.
base base kanka. 3K para var.
Reset oğlum.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi?
<clears throat>
Bunlar var ya. Bunları var ya yerdik bitirirdik abi ya.
Rest.
Yine yeriz ya. Yine afiyetle yeriz.
Base.
Sıkıntı yok.
Yani daha iyi yeriz.
Bunları yerdik bitirirdik ya.
Ultim 10, ultim 10, haberiniz olsun.
Adamlar dümdüz dedi bu arada.
Eray nereye gidiyorsun?
Dede yukarı dede.
Better team dedi yani. Bitirdi işi.
Dedi tabii canım. Tabii canım. Abi adamlara şovvari hareketler yapıp duruyoruz. Eray girdik mi iki kişi? Shen'in ultisi duruyor.
Girdik mi?
Sakin. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Bir hız versene şimdi. Bir hız versene, bir hız versene.
Arkandayım. Rahat rahat
Bir hız
Abi
oynayabilirsin kanka.
versene Eray.
menzil. <laughs>
Tamam, tamam. Güzel, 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 güzel. Engage atıyoruz abi. Eray bir anda gireceğim. Hazır mısın?
I'm hazır.
Çaktırma.
E yok bende. E yok bende. Al şunu.
Sinirim bozdu.
Tamam, bekle, bekle, bekle. Aldım onu Adro.
Ya.
Üf.
Helal takım.
Tamam, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz, gayet iyiyiz.
Atmıyorum ultiyi.
Atmana gerek yok ya. Çocuklar düz openlıyor bu arada. Bak ben buna sinirlendim, gerildim abi. Biraz fazla uzamış olabilirim ama yakaladım abi.
Aman abi ne yap?
Yattı abi.
Helal. Eray!
Adro.
<laughs> Teşekkür ederim.
Adro asist verdim. Atak speed geldi.
Bak kalkana bak.
Bu kalkan ne?
Adro ben yattım burada bir dakika.
Allah Kerem.
Geldim geldim.
Mid'deyiz biz.
Abi.
Ya pislik yaptı.
Nereden açtılar oğlum onu?
Böyle ölmeyi hak etmedim.
Aga be.
Jhin nasıl
Adro bahçesi ben.
Gel gel gel, inhibitor.
ölmedi abi? Jhin flash mı attı?
İnhibitor alıp çıkalım.
<laughs> Evet bir şey yaptı orada da anlamadım ne yaptığını.
Flash atmış.
Ben varım, ben varım, ben varım. Sıkıntı yok.
Şeyim var, tamam benim de şeyim var. E'sini bekliyorum, E'sini bekliyorum.
Aha.
Syndra'ya bir yardım.
Bir dakika.
Şimdi o zaman şöyle yapacağız abi.
İste bunu, iste bunu.
Biz kötü pozisyonumuz arka alttan şey yaptılar yani.
Ah.
Bizim pozisyon çok kötü, çok.
Blue'ya bakalım mı?
Çok fazla kötü bizim pozisyon.
Bak bu çıkıyor. Baron çıkıyor. İstiyorsanız reset.
44 saniyede şey var. Ne zaman başlayacağım tek atmaya?
Yalnız o hasarlar ne?
8 kill almış, tek atamıyor kardeşim, böyle olmaz ki. Eray gördün sen Kerem'i.
Gördüm gördüm de.
Oo! Ulan.
Oo Mokoko. Adro şey yapalım.
Ne yapalım?
Drake'de görüş alalım.
Yakalandık.
Ama seni fokuslayacaklar Adro.
Yakalandık.
Adamlar aptal değil.
Benim var flash falan.
Silas benim ultimi aldı.
Kaçarız.
Aynen. Shen
Dikkat edin
Bir gösterme
Abi.
Silas.
ultileri var.
istersen Adro. Aha.
Güzel.
Tamam, süper süper süper.
Helal.
Süper.
Adro Step Brother yaptı ya.
Küçükleri kesseydim mi Adro?
Step Bro I am stuck dedi ya.
Adam.
Lee Sin çıkamadı. Buraya kilitledi vallahi adamı.
Smite'ı vurdum bu arada. Ama evet harbiden step pro oldu. Bir Adro tuttu, bir ben tuttum. Adro bir şey diyeceğim.
Midi itip geliyorum.
He.
Ha.
Baitleyelim, geleni keselim diyorum. Slow keselim
Alalım diyorum ben de
Kimse gelmeyecek.
abi, biri gelir.
dümdüz.
Kimse gelmeyecek.
Bunu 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 bunu.
Kimse gelmeyecek. Kimse gelmeyecek.
Çok rahat aldık. Redleri var mı?
Ya alırız zaten de adam keselim diye dedim. Aynen bir redine baksanıza. Var gibi çünkü.
Oo, en sevdiğim.
Var var var.
En sevdiğim.
Aha red mi?
Bayıldım.
Ben de bayıldım.
Sen niye bayılıyorsun birader?
Tamam, canını azaltıyorum.
Çok güzel.
Aha. Olmaz o iş.
Koşun.
Yapıştır ultiyi.
Olmaz o iş. Olmaz o iş.
Tam gerek yok.
Olmaz o iş.
Çok iyi. Çok iyi.
Dızlarımız
Ulti bu arada değiyordu lan.
Güzel.
bot tier 2 mi Baron mu?
Değiyordu.
Bence Baron'a da gidebilirsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence burayı açalım ondan sonra.
Wave'e getirirsen
Gireceğim bu arada.
Wave burada.
Gireceğim bu arada.
Wave siz almışsınız Wave'e.
Oğlum bende alamet varmış ya.
Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Devam bu arada, devam.
mide bitirelim o zaman.
Cooldown'um çok yüksek. Devam. Devam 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 devam.
Açıyorum abi buraya.
Cooldown'um çok yüksek.
Kapat ultini, kapat.
Kapatmıyorum. Hayır hayır kapatmıyorum.
Güzel.
Vurun abi şuna.
Kapatırsak kaçarlar. Tamam, en kötüleri kaldı, oyna.
Tam bitti bitti. Hiç alamet alırız.
Gel
Geliyorum ben de.
Hadi devam et, hadi devam et, geldim.
gel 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 gel.
Ben de geldim.
Cool bir öldürüm.
Yusuf hoş geldin. Çok teşekkür ederim bu arada.
Öl tamam son anda ya.
Öyle ölme lan.
Aha.
Hayır bana bir şey geliyor arkadaşlar.
Oğlum önündeyim lan, önündeyim hadi.
Sana kabaran bir şeyler var.
Adam beni içeri götürüyor. Güzel güzel. Gayet iyi gayet iyi.
Adro aman hocam.
Hı hı.
Oy ha?
Yok mu altına bir şey?
Aa, Efe abi ödüm patladı.
Nice. Adro'yu koruyun lan.
Eyvah Adro.
Korudum korudum korudum.
Adro gel.
Ignite'ı var Adro'nun.
Lan gel.
Agro.
Gel gel. Elinize sağlık.
Tamam güzel. Gayet iyi. GG.
GG.
Good job.
Eğlenelim diye yaptım he. Tamamen gülelim diye yaptım.
GG, elinize sağlık beyler.